Selam. Yarın baby shower günü. Ee, sabahtan beri temizlik yapıyoruz. Çok yorulduk. Birkaç bir şey almam lazımdı. Onları aldım. Ee, hızlıca bir onları göstereceğim. Mutfak süngerlerini ben çok seviyorum. Ee, bunları hatta şeyden, Edinburgh'dan falan taşımıştım. O kadar <laughs> seviyorum. Çok güzeller. Ee, şu şekilde bir çamaşır parfümü vardı. İndirimdeydi. Bir merak ettim. Bunu deniyor olacağım. Sonrasında mutfak bezlerim çok kötü olmuştu. Onlar için bir tane yedek aldım. Ee, bir de bunu çok övüyorlar. E-Bebek'te gördüm. Ee, leke çıkartıcı, toz leke çıkartıcı. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Bir denemek için aldım. Merak ediyorum bunu da. Küçük bir el havlusu aldım. Bunu mutfakta kullanıyorum ben sıkça. İndirimdeydi, bayağı uyguna geldi. Bir tane bu şekilde el havlusu. Yılbaşı ürünlerinde bir alana bir bedava vardı. Benim de havluya ihtiyacım vardı açıkçası. O yüzden iki tane havlu aldım buradan. Biri şu şekilde. Şurada böyle şeyi var, baston var. Diğeri de yine böyle yılbaşı temalı. Üstünde ağaç var. E, hatta hediyeler falan da var. Ve şurası da kırmızı detaylı. Bir de yine yarın için bir alana bir bedava olan şu peçetelerden aldım. Penti'ye uğradım. Penti'de de bir alana bir bedava vardı. Ama aslında benim gitme amacım şu çoraplardan almaktı. Bunun hamile olduğu nerede yazıyor ki? Bunlar hamile çorabı değil bu arada. Ben bana yanlış verdiklerini düşünüyorum şu an. Hamile çorabının üstünde yazması lazım bir yerlerde. <laughs> Şu şapkalardan çok istiyordum ben. Şu şekilde duruyor. Bu, bu sene bunlar çok moda oldu zaten, görmüşsünüzdür illa. Bir de bu renk bir atkı arıyordum. Hep böyle mavi, bebek mavisi. Çok güzel, yumuşacık. Ve son olarak Watsons'a uğradım. Ee, oradan da şu şampuan çok övülüyordu. Bir bunu denemek istedim. Otacı'nın bir şampuanı bu. Hacim veriyormuş bayağı. <laughs> Aşağıda bir ufak şey çıktı da kriz. <laughs> Şu maskeleri çok seviyorum. Yüzde eriyen nem maskeleri. Bunlardan sürekli her gittiğimde alıyorum zaten. Pamuk ve aseton her zaman ihtiyaç olan. Zaten şu an ojelerim çok kötü. Onları çıkartacağız ama önce mutfağı temizlemem lazım. Ondan sonra çıkartacağım. Bir de biliyorsunuz o ojeler bekledikçe bir yerden sonra çok kötü oluyor. O yüzden çok standart kullandığım renklerin yedeğini aldım.
Son hali bu şekilde oldu. Normalde bunların üstüne cipsolar da gelecekti ama zaten zor durdular. Zannetmiyorum cipsoların duracağını. Belki biraz okaliptüs eklerim. O da belki. Bence böyle güzel oldular. Hiç eklemeye bile gerek yok. Ee, şu taraftaki çiçekler değişecek şimdi. Bir onları da değiştiririm gün bitmeden. Ay bu da çok yordu. <laughs> Bu ayrı uğraştırıyor. Her şey ayrı uğraştırdı ama güzel duruyor şu an, beğendim. Çiçeklerimi de düzenledim sabaha bırakmayayım diye. Şu an bu tarafta sadece pembe güller var. Şurada beyaz çiçekler var. Son hali bu şekilde oldu. Pasta ve kurabiyeler gelince çok daha güzel duracak. Selam. Bugün günlerden on dört Aralık Pazar. Ee, bayağıdır konuşuyorduk zaten. Baby shower yapıyor olacağız bugün. Ee, dün biraz hazırlıkları çekmeye çalıştım ama yani o kadar yorgundum ki arada hiç konuşmamış da olabilirim. <laughs> O yüzden emin olamadığım için tekrar bir giriş yapmak istedim. Ee, bayağı yorulduk ya, yani gerçekten biraz pişman olmadım desem yalan olur evde yaptığıma. Birazcık yorucu oldu bizim için. Ee, dün eşim bütün gün neredeyse temizlik yaptı. Hani en azından şey olmasın diye, ben çok yorulmayayım diye, sağ olsun. Ama yine bile hani yemekleri de <laughs> ben yapmıyorum. Orada diyeceksiniz ki neden yoruldun? Ee, ama tabii o işte atıyorum büyük işleri yaptı. İşte cam sildi falan. Geri kalan her şeyi ben yaptım. Ee, yemekleri de annemler falan destek oldu. Ee, onlar getiriyor olacaklar yani. Dün süslemeleri yaptım gece bire kadar. Birazcık gerçekten yorucu oldu benim için. Şimdi süslemeleri de gösteririm size. Dün işte cipso aradım. Cipsoyla yapacaktım süsleri. Normalde bir balon bulutu yapacaktım sadece. Onu da cipsoyla süsleyecektim. Ee, ama dün cipso bulamadık. O yüzden onu da farklı bir şeye evrilttim. Ee, o kısmı da göstereceğim size. Bakalım beğenecek misiniz? <laughs> Ben bu ara likit farlara taktım kafayı. O kadar güzel geliyorlar ki artık. Eşim de pastayı almaya gitti. Bir tek pasta kaldı zaten alınacak artık. Onun dışında her şey tamam.
E, kurabiye falan yaptırmıştım. Zaten onları da size göstermiştim. Şimdi sofrada da nasıl koydum, konumlandırdım onları da gösteririm. Elbisemle beraber size bir fit check yapayım. Elbisem H and M. Tam yılbaşı koleksiyonundan. Sırtı da bu şekilde. <laughs> Böyle ışıl ışıl oldu. Çok beğendim. Tam yılbaşı konseptine uygun olduğunu düşünüyorum. Arka tarafta da süslemeleri görüyorsunuz. Şimdi o tarafı göstereceğim size. Hediyeleri şöyle ağacın altına yerleştirdim. Normalde masada duruyordu ama böyle daha tatlı oldu bence. Buraya da kalemlerle birlikte böyle anı kartlarını yerleştirdim.
Doktor
Yok, hiçbir şey konuşmadık ama babaya benziyor. Yani son şeyde yanaklar, dudak fonda babaya benziyor.
Aa, o yüzden.
Şu an bir sekiz yüz. Çok kilolu doğmayacak yani, oradan bir kopya vereyim. <laughs> Ha?
Aa yok.
Ay teşekkür ederiz efendim.
Bazı yeteneği tam egemen.
Heh.
Zeka.
Egemen mi? Egemen ne yemek yaptı sana bugüne kadar?
Bilmiyorum. Egemen'i mutfakta görmeye gidiyoruz.
Mutfakla çok arası olduğunu.
Alıyor değil mi o? Tamam.
Şey oldu biraz, doğum günüymüş gibi.
Evet, hadi bakalım.
Selam, dün baby shower'ın bir kısmını çekmeye çalıştım. Önceden hazırlıkları da çekmeye çalışmıştım ama nasıl bir şey çıkacak ben de merakla bekliyorum. Ee, çok güzel bir gün geçti bizim için. Çok güzel böyle hatıralar biriktirmiş olduk ve çok eğlendik bence. Ee, şimdi böyle birazcık alınan hediyeler var. Hem onlara teşekkür etmek adına hem de size göstermek istedim. Bir kısmı tabii ihtiyaç listesinden hani baby shower'ın amacına uygun. Bir kısmı da arkadaşlarım hani sorarsa eğer ben söyledim hani şöyle bir şeye ihtiyacım var diye. Sormayan arkadaşlarım da kendileri eğer almak isterlerse hediye almışlar. Sağ olsunlar, çok güzel bir sürü hediye var. Ee, şimdi size onları göstermek istedim sırayla. Ee, şimdi biz çok fazla oyuncak almamıştık. Hani ilk altı ayda çok fazla oynamıyor diyorlar ama bunu çok seviyormuş sanırım çocuklar. Ee, yine bu Fisher Price'ın eğitici masalcı tırtılı. Ee, bunu o yüzden bir hediye olarak almış oldular. Daha sonra bu dönence bir arkadaşım, e, çocuğunu çok sevdiğini söylemişti. E, o yüzden o da şimdi Melisa'ya hediye olarak almış. E, bu şekilde üzerinde bulutlar ve ay var. Bu da çok güzel gözüküyor.
Ve yine bir diğeri de aslında bu e, sanırım neydi bunun adı? <laughs> Bunun bir adı var. <laughs> Heh, eğitici köpekçiğin kız kardeşi. Yine bu eğitici köpekçik diye bir Fisher Price'ın böyle köpekçik şeklinde şeyi vardı. E, peluşu. E, bu da onun kız kardeşi, böyle pembişli, daha kız bebişe uygun olmuş oldu. E, daha sonrasında ben böyle puset için aslında, e, bebek arabası için daha doğrusu daha minik bir çanta istiyordum. Yani hani sırt çantasının dışında günlük dışarı çıkarken alabileceğimiz yanımıza bebek arabasına takılı durabilecek bir şey istiyordum. Bunun da fiyatı çok uygundu. Ben eklemiştim listeye bunu. E, şu şekilde iç alanı çok geniş bence. Burada bayağı bir şey alır. Yani örnek veriyorum bebek bezi, yedek bir kıyafet gibi. E, şu tarafa belki bir biberon konulabilir. Ee, şurada da bir fermuarlı gözü var. Örnek veriyorum işte cüzdanınızı, telefonunuzu falan koyabilirsiniz kolay kullanım olsun diye. Çok yakın bir arkadaşım şöyle çok güzel bir sepet hazırlamış. Ya o kadar tatlı düşünülmüş ki her şey. Böyle küçük bir tavşanımız var. Yumuşacık, çok tatlı. Daha sonra şu şekilde bir e, salopet deniyor sanırım bunlara. Bir salopetimiz var. Hatta bununla böyle üzerinde kiraz desenleri var. Bununla takım olacak şekilde de şu şekilde şeyleri var. Üstleri var. Bu şekilde ağız mendilleri var yine sepetin içerisinde. Bu diş kaşıyıcı sanırım çok popüler bir şey. <laughs> Sophie diye geçiyor galiba. Bu bayağı arkadaşlarım da çok övdü bana. Ee, bebişler bunu diş kaşımayı çok seviyormuş. Diğerlerinden farkını bilmiyorum. Onlara da sordum, onlar da <laughs> bilmiyor. Ama çocuklar çok seviyormuş bunu. Çokça duydum ben. Ve şu şekilde iki tane hışırtılı kitap var. Şu şekilde emzirme, böyle üste takılan, ne denir bunu? Emzirme örtüsü mü? Öyle bir şey var. Ee, bu da emzirme yastığı. Şu şekilde böyle fırfırlı dış kenarları ve kahverengi rengi. Bu rengi bayağı tatlı bu arada. Çok beğendim. Ee, bunları bir yıkayıp öyle geçiririm. Şu an hani geçirmeyeceğim. Ee, ama yumuşacık çok güzel bir yastık bu da. Ee, şimdi şu Nexus'un biri, ya bunun adını söyleyemiyorum. Nebulizatör. Aynen, nebulizatör. <laughs> Bu ve e, kulaktan ateş ölçer. Normalde evde ateş ölçer var ama kulaktan daha doğru sonuç veriyormuş sanırım. E, çocuk varken de bu doğru sonuç kısmı önemli oluyor birazcık. E, o yüzden bu ve bu benim yine ihtiyaç listesinden geldi. Ee, daha sonrasında Kitty Kate'den şöyle bir hırka var. Bunlar dokuz on iki ay mıydı? Öyle altı dokuzmuş pardon. altı dokuz. Ha, bunu değiştirmem gerekecek o zaman. Bu dokuz on iki. Bu dokuz on iki doğru. Ee, ama altı dokuz bizim yaza denk geliyor. O yüzden şunu değiştireceğiz. Bayıldım, şu dokusu falan çok güzel. Zaten Kitty Kate'in her şeyi böyle yumuşacık oluyor. Çok tatlı.
El emeği her şeye bayılıyorum. O kadar güzel şeyler var ki annem de çok güzel şeyler ördü bu arada. Ee, onları da Instagram'da paylaşmıştım. Yine odayı yerleştirirken de size gösteririm. Ee, bu da arkadaşımın kayınvalidesi. Aslında eşimin de arkadaşının annesi oluyor. <laughs> O örmüş. Ee, el emeği çok güzel. Bizim için çok değerli böyle şeyler. Ben çok severim. Sonrasında ben yine ihtiyaç listesine eklemiştim. Mustela'nın böyle bir seti, yeni doğan seti olarak geçiyor sanırım. Şampuanı, işte yağı ve pişik kremi var burada. Böyle bir setini almışlar. Yine ihtiyaç listesinden emzirme sütyenleri, Dagi'nin en çok beğenilen bunlar oluyor zaten genelde sanırım. Ben de doğrudan hiç şey yapmadan Dagi'den almış oldum. Gümüş kapak. Bunların kimisi kullanıyor, kimisi kullanmıyor. Seven var, sevmeyen var. Bilmiyorum. <laughs> Bizim aramız nasıl olacak, bakacağız. Şöyle tatlış bir çorap almışlar, yılbaşı çorabı. Sonrasında şöyle bir oyun matı var. Ee, bunun aslında bu yüzü değil de diğer yüzü daha sade. Şu an açmayacağım ama onu kullanmayı düşünüyorum ben. <laughs> Gerçi eşim şey diyor, e, senin değil de çocuğun eğlenmesi gerekiyor burada. Sen <laughs> mimari kaygıları bir kenara bırakman lazım diye. Bakacağız. <laughs> Burası çok renkli ya, burası olmaz. Diğer tarafı düz gri, böyle geometrik desenli falan. Ee, o tarafa bakıyor olacağız diyebilirim. Daha sonrasında bunu aslında ben seçtim tamamen. Çünkü hastane çıkış seti istiyordum, böyle ismi yazılı. Ee, şu şekilde bir yastığı var. Ee, bu yeşil detaylarının falan olması benim çok hoşuma gitti. Ben böyle yeşil şeyleri çok severim. Ee, o yüzden hani hem beşiğinde de kullanırım dedim. Şu şekilde bir tulumu var. Arkasında da Melisa yazıyor. Yine yeşil detaylı. Ee, daha sonrasında bir battaniyesi var. Ben şu önce şunu göstereyim. <laughs> Bu çıktı. Ee, şu şekilde bir önlüğü var. Üstünde M harfi var. Ee, şu şekilde bir battaniyesi var bu setin. Bu şekilde. Ee, bayağı dolu dolu bir set ya. Şu ne oluyor bunun adını bilmiyorum. Ha, bunda da işleme varmış. Buna dikkat etmemiştim. <laughs> Şu şekilde bir çaprazlı zıbın deniyor herhalde, bunu bilmiyorum. Bir ağız mendili var. Yine M harfi işli üstünde. Eldivenleri var. Ee, şöyle bir seti daha var. Bu üstü, bu da içi. Kısa kollu atleti. Ee, bu da alt. Bir de şapkası var. <laughs> Tatlı ki. Şuna bakar mısınız? Böyle ayakları falan da çok tatlı. Bu velur kumaştan sanırım. Kışın daha rahat eder bunlarla muhtemelen. Ee, bir de şu var yine kalın. Ya şu tavşana bakın Allah aşkına. <laughs> Bu kadar tatlı olamazsın ya. <laughs> E, çok keyifli bir etkinlikti bence. E, o yüzden eğer yapmayı düşünüyorsanız, aklınızda varsa ve çekiniyorsanız <laughs> bence yapın. Hani kimseden bir şey... Ben işi şöyle yürüttüm aslında, hediye kısmını. E, sorana ilettim. E, kendi almak isteyen aldı. Almak istemeyen hiçbir şekilde hani böyle bir iletişim de kurmadım. Hani baby shower için hediye alınır alınmaz şeklinde. E, bunun olayı aslında tabii ki ihtiyaç listesine göre alışveriş yapılması. Ama bizim Türk kültürüne çok uygun değil. E, benim temel amacım burada aslında hem kendime hem kızıma bir anı bırakmaktı. Gerçekten öyle de oldu. E, hatta bunun için size bir şey daha önereceğim. Şimdi biz Trendyol'dan şu şekilde kartlar aldık. E, kime benzesin yazıyor burada. Bunları göstermiştim size aldığımızda. Bir de şöyle anı kartı şeklinde böyle soruların olduğu kartlar var. E, herkese bunlardan dağıttım. <laughs> Ve herkes çok keyifli bir şekilde doldurdu. Ee, ve böylece hani ben de kızıma hatıra bırakmış oldum. Bunları böyle saklıyor olacağım. Hem orada katılan herkes böyle soruları cevaplamış oldu. Hem onlar eğlendi hem biz çok eğlendik. Ee, o yüzden benim için de çok güzel bir anı olmuş oldu. Bunları da aklınızda bulunsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım güzel, keyifli bir video olmuştur sizin için. Ee, Instagram adresimi her zaman bırakıyorum. Daha hızlı bana ulaşmak isterseniz oradan her türlü soruyu da cevaplamaya çalışıyorum. Ee, beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.